Ana. Şu çayırda çimende oturma öyle bir güzel oluyor ki kurbanlar oluyor. Bazen yorulunca ana, iyi yapmışım diyorum ya. Yüksekliğini neyini böyle çayır çimen, bunlar da zaten nasıl biçeceksem Allah etmeye. Ama çok yumuşaklar. Stadyum çimi almıştım. Hiç sulamıyorum ama maşallah yani dayanıklılar. Şimdi kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Şu toprak yüzeyindeki yabani otları şimdi yoldum, buraya bıraktım. Bakın, toprakla, doğayla, ekolojiyle mücadele etmeyin. Yani savaşmayın ya, bırakın toprağın içindeki mikroorganizmalar, toprağın kendi canlılık sistemi kendi işini görsün. Niye kendinizi yoruyorsunuz ki? Mesela burada malç yoktu, yüzey örtücü yoktu. Buradan biraz fazla yabani ot çıkmış. Abi biz köy göçüren dediğimiz. Bunlarda bol bol demir vardır. E ben bunu niye dışarıya atayım ya? Sökmüşüm zaten. Dursun yüzeyinde ya. Bırakın kendi kendine çözünsün. Toprağın içi her yanı a olmuş solucan arkadaşlar. Bakın hiç. Şunlar ta ilk attığım gübrelerden. Toprağın içinin nemliliğini görüyor musunuz? Yüzey açık ya. Bak çok ilginç. Nemliliğini görüyor musunuz? Yağmur yağmadı arkadaşlar bu arada. Şimdi bu videoda arkadaşlar birazcık yanlış bilinen, birazcık eksik bilinen ama müthiş derecede faydalı olan odun külünden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu odun külünü içerisinde potasyum var. Ne ekerseniz ekin en fazla topraktan kaldırdığı besin elementlerin başlıcalarından azot, fosfor, potasyum. Bakın üçüncü sırada çok fazla ihtiyaç duyuyor. Peki bu potasyum ne yapıyor? Potasyum bitkilerin yapraklarının yeşil olmasını sağlıyor. Yani klorofilin, bakın bu yaprakların yeşil olması için klorofil lazım değil mi? Bu klorofilin, bu molekülün tam ortasında potasyum var. Potasyum yoksa sarı yapraklı bitkileriniz var. Potasyum yoksa nefes alamayan bitkileriniz var. Potasyum yoksa ürün yok. Bitki büyüyemez, beslenemez. Çünkü karbonhidrat üretemiyor. Kendine yetemiyor, şekerleri üretemiyor. Dolayısıyla potasyum uygulaması için doğal gübreler içerisinde bulup bulabileceğiniz en iyi potasyum kaynağı odun külüdür. Ama bunu var ya böyle her yere çok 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 atarsanız verim alamazsınız. Çünkü potasyumun için potasyumun kendi P H'sı on arkadaşlar. Toprağın P H'sını bozmayın. Dolayısıyla bantlama sistemi yapın. Ne yapıyoruz? Bakın şu. Atın şu şekilde yüzeye. Bırak doğa kendi işini yapsın ya.
Bakın kaç avuç attığıma dikkat edin arkadaşlar. Daha dört oldu. Burası beş metrekare bir yer. Bitti. Ne yapıyoruz? Şimdi çapa motorunu getiriyoruz ve paramparça ediyoruz. Ay buraya çapa motoru çıkmaz. Ne yapıyoruz? Çapayla yapıyoruz. Hayır. Ya hayır. Ellemeyin ya. Bu yağmur suyuyla, sulama suyuyla zaten aşağı inecek. Niye siz toprağın işine karışıyorsunuz? Karışmayın. Atın üstüne. Bantlama sistemi bu arkadaşlar. Odun külünü bantlama sistemiyle bu şekilde uygulayabilirsiniz. Asmalarınıza, meyve ağaçlarınıza, aklınıza ne geliyorsa tüm bitkilerin potasyuma ihtiyacı var. Dolayısıyla odun külünü potasyum şeklinde bu şekilde verin. Arkanıza yaslanın ya. Keyfinize bakın arkadaşlar. Niye çapalamayla uğraşıyorsunuz ki buraya? Ha attım, şimdi semavere çay içmeye gideceğim. Bu kadar basit. Zorlamıyoruz arkadaşlar. Zorlamıyoruz. Bırakın toprak bu işi kendi başına halletsin. Ve tüm sebze adalarıma beş avuç <clears throat> her yıl dört beş avuç şu şekilde bantlama yapıp geçiyorum. Ha yok sen malç yaptın, e nasıl uygulayacağım diyorsan, eğer fideyi ekerken şu şekilde açmış olduğun çukurun içerisine tam fidenin kökünün geleceği bölgeye bu şekilde bakın şöyle bir tutam odun külü atıyorsun, bitti gitti ya. Bu kadar basit. Kurban olduğum yarattığı bu kadar basit. Allah'a emanet ol. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.